Karşımıza çıkarıldı. Sürekli yokuşlarda susadık. Dar patikalarla sınandık. Ateş çemberiyle imtihana çekildik.
Emekli Astsubayların Haber Portalı'nın gönül dostları. Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin önündeyiz. Az önce e, milletvekilliği listeleri açıklandı. Aday adayı listeleri açıklandı. Yanımda Milliyetçi Hareket Partisi Ankara birinci Bölgeden aday adaylığını koyan Sayın Temel Yeşilyurt, Emekli Astsubay Sayın Temel Yeşilyurt ve Emekli Astsubay Sayın Yaşar Kutlu var. Sayın Temel Bey ve Sayın Yaşar Bey. bir Mart'tan itibaren bir süreç yaşadık. Bugün on bir Nisan iki bin on bir. Bu süreci siz değerlendirin lütfen.
Sizin de söylediğiniz gibi bir Mart iki bin on bir tarihinden itibaren Ankara birinci Bölge Milletvekili aday adaylığına müracaat etmiştik. Yaklaşık bir buçuk ay çok güzel bir süreç geçirdik. Büyük bir birlik beraberlik sağladık. Ee, listelerde bize görev verilmedi ama durmak yok. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Astsubay, özellikle Astsubay camiamızda büyük bir heyecan, büyük bir birlik beraberlik getirdiğimize inanıyoruz. Bundan sonra daha koordineli, daha e, kapsamlı çalışarak listelerde ve siya- aktif siyasette görev alacağız. Buna ben gönülden inanıyorum. Yanımda Yaşar Bey var. Yaşar Bey de e, milletvekili aday adayımızdı. Şu anda burada olmayan iki tane arkadaşımız var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, bundan sonra e, daha kapsamlı çalışacağız. Bu bize daha kapsamlı çalışmamız gerektiğini mesajını aldık buradan. Daha bir, büyük bir birlik beraberlik, daha ciddi bir görüntü. Ee, İnşallah bunu ileriki safhalarda başaracağız. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Yaşar Bey, bu e, geçen süreci Emekli Astsubaylar Haber Portalı'na size anlatabilir misiniz? Bu süreci sizden dinleyebilir miyiz? Lütfen.
Tabii memnuniyetle. Bu süreci iki aşamalı olarak değerlendirebiliriz. Birincisi, bizler astsubay camiasının içerisinden çıkmış insanlar olarak siyasi tercihimizi Milliyetçi Hareket Partisi'nden yaptık. Biz aynı zamanda aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hedefleyerek astsubayların bizatihi kendisi olmak, sesi olmak istedik. Çünkü şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir astsubay yoktur. Ancak bir astsubay olursa astsubayların sesini daha çok duyurabilirdi. Bunu astsubaylar arasından değerlendirebiliriz. Diğer taraftan şu şekilde değerlendirmek gerekir. Buna inanıyorum ben. Bir Türk milliyetçisi olarak biz tıpkı bir bozkurt gibi karlı dağlarda yılmadan, bıkmadan nasıl mücadele ediyorsa bir Mart'ta başladık. Son kale M H P'de yerimizi aldık, tercihimizi yaptık ve yılmadan bıkmadan da bugüne kadar sahada beraber, birlikte sevgili meslektaşımla beraber, sizlerle beraber çalıştık. Ben şunu gördüm, bütün meslektaşlarımızın çok büyük bir teveccühü vardı. Gönül desteği vardı. Ancak şunu da unutmamak gerekir ki biz Türk milletinin tamamının desteğini saha çalışmalarında aldığımızı bizzatihi gördük. Egemenlik iffet ve namus gibidir, paylaşılamaz. Bunu halkımıza biz anlattık ve onun için de Milliyetçi Hareket tercihimizi yaptık. Şu listede bizim olmamamız hiç önemli değil. Ben birinci sıradaymış gibi çalışmaya devam edeceğim. Yılmadan, bıkmadan. Bizler dava adamlarıyız. Bizler silah, silahlı olarak üniforma içerisinde mücadele ettik, görevimizi yaptık, emekli olduk, tercihimizi yaptık. Şu anda sivil olarak biz mücadelemize devam edeceğiz. Yılmadan, bıkmadan, eğilmeden sonuna kadar devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim fırsatı verdiğiniz için.
İçerisinde harcamış olduğunuz çabalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sevgili Emekli Astsubayların Haber Portalı. Tabii ki iki arkadaşımız büyük bir mücadele verdiler. Ancak Sayın Ali Uluyol ve e, Sayın Kadir Kocalar şu anda burada olmadığından dolayı kendilerine herhangi bir röportaj yapamadık. Ancak kendileri bize talepte bulunur veya bizi yanına çağırır, ben de konuşmak istiyorum derse sizlere burada onların da duygu ve düşüncelerinizi anlatacağım. Hepinize iyi akşamlar diyorum, iyi günler diyorum. Saygılar sunuyorum.